Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün iki renkli olarak bir model çalışmak istiyorum sizlere. Bu iki renkli model isterseniz daha fazla renk kullanarak yapabilirsiniz. Bir tane ana renginiz olması gerekiyor. Ben ana rengimi mavi olarak kullanıyorum. Üzerinin model kısmını pembe olarak kullanıyorum. Model kısmını her sırasında farklı renk ile kullanabilirsiniz. Modelim tekli sayılardan oluşuyor. 1, 3, 5, 7 şeklinde tekli sayılardan ayarlamanız lazım. Ben 15 ilmeğimi şişime attım. 3,5 numaralı şiş ile örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bunu lastikten sonra da aynı şekilde ön yüzde bir sıra düz olarak örerek modele başlamanız gerekiyor. Bu model çok ince iplerle kendini göstermeyecektir. Orta kalınlıkta ve daha kalın iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi orta kalınlıkta bir ipim var. Bir sıra ön yüzde düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Şimdi burayı da olduğu gibi ilmeklerimi ters örerek tamamlıyorum. İki sırayı tamamladım. Her renk iki sıradan oluşuyor. Ön yüzde renk değiştirme işlemi yapıyoruz. Ben hemen renkli ipime geçiyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden atlattım. Gördüğünüz gibi bu şekilde ön yüzden bir ilmek örüyoruz. Bir ilmek atlatarak tamamlıyoruz. Pembe ipimin ilk sırasını tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini tekrar tekrar örmeden aldım. İpimi arkaya geçiriyorum. İlmeğimi düze çevirerek örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Örmeden atlattığım ilmeği arka yüzde de örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Burada ilmeği ön taraftan girerek düze çeviriyorum. Bir ilmek atlatıyorum. Bir ilmek düze çevirerek örüyorum. Pembe ile ördüğüm ilmeklerimi arka yüzde düze çevirerek örerken ön yüzde örmeden atlattığım ilmekleri arka yüzde de örmeden atlatıyorum.
İpimi ön tarafa aldım. Kenar ilmeğini örmeden atlattım. Pembe ipimle bu şekilde ikinci sırayı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Hemen renk değiştiriyorum. Renk değiştirme işlemlerini yaparken ipim bakın burada bitti. Şöyle göstereyim. Şu şekilde kenara doğru alıyorum. Mavi ipimi alttan gelecek şekilde alıyorum. Burada başlangıçta ipimin, ilmeklerimin ayrılmasını engellemiş oluyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şu anda örgünün ilk başlangıcındaki işlemlere tekrar geri dönüyoruz. Bu arada sıkça hatırlatmama rağmen altta videonun altında gelen yorumlara cevap veriyorum ama gene buradan tekrarlamak istiyorum. Videonun alt kısmında benim konuştuklarımı otomatik olarak yazıya döken YouTube'un bir sistemi var. Bu benden kaynaklı değil. Bunu videonun altındaki alt yazılar kısmına tıklayarak kapatmanız gerekiyor. Bu yazıları ben koymuyorum. YouTube otomatik olarak benim konuştuğum cümleleri alta yazıyla döküyor. Sıra boyunca hepsini düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Ana renkle ördüğümüz kısımlar ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde devam edecek. Üzerine uyguladığımız model bölümünü benim gibi tek renkle çalışabilirsiniz ya da her sırasında farklı bir renk uygulayabilirsiniz. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Bakın ipimi şu şekilde alıyorum. İpimi arka tarafa doğru alıyorum. Pembe ipimi şu ipleri atayım rahat görün. Mavi ipimi arada kalacak şekilde alıyorum. İlk kenar ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Herhangi bir kaydırma yapmıyorum. Aynı şekilde uyguluyorum. İpim arkadayken bir ilmek atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bebek örgülerinde, erkek örgülerinde her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bu şekilde ikinci modelimizi kuruyoruz. Örgümün arka yüzünü çevirdiğim zaman tekrar kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi arkaya geçiriyorum. Pembe olan ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeği bu şekilde ön yüzden girerek düze çeviriyorum.
Yapması çok kolay bir model. Gayet zevkli yapılan, çabuk yürüyen bir model. Bu şekilde her renk iki sıradan oluşuyor. Dilerseniz ana renk ile aradaki verdiğiniz boşluğu artırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz daha büyük bir parçada çalıştım. Arka yüzde çevirdiğimiz düz ilmekler nedeniyle bu aralarda küçük tomurcuklu modeller oluşuyor. Eğer ipiniz çok ince ise bu tomurcuklar daha küçük duracaktır. Burası örgümüzün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.